You're standing in the field. You can make your dreams come true. Here we go now, you are changing the world. We get out, fight for our destiny. Take our dreaming mission, win it all. We match our fight at every venue to start the evolution, win it all. The heart is beating, flame is burning. We keep for the goal. When we're standing in the field, we can make our dreams come true. Here we go now, we are changing the world. If you feel that you are alone, we will always stand by you. No one can stop us, standing back together. When we're standing in the field, we can make our dreams come true. Here we go now, we are changing the world. Keep on fighting to the end. We are the champions of the world. We keep on, we keep on, we keep on.
yirmi ikinci bölüm Zehirli Sürpriz.
Arkadaşlar, savunma oynarsak tarih tekerrür edecek ve Barefoot yine gol atacak. Abi, sen her zaman idolüm oldun. Bana söylediğin her şeyi hatırlıyorum.
Bakın, ana vokalimiz olmadan vahşi boğa yankısı yeterince iyi tınlamıyor.
Her zaman en güçlü yanlarımızdan biri oldu.
Harikasınız, işte böyle takım.
Isaac, taraftarların ritmi bizim ritmimiz olacak.
Tüm stat'tan büyük bir güç yükseliyor. Herkesin gücü bir arada. Muhteşem bir cazibe.
Özgüvenimi kendim kazanmam gerektiğini öğrendim.
Bugün İspanyol Ligi'nin şampiyonluk maçı oynanıyor. Bakus Çeraba'ya karşı. Bakus tanınmayan yedek oyuncusu Karl'ın liderliğinde büyük bir sürpriz yapıp son beş maçın hepsinde altışar gol atarak finale kadar yükseldi. Karl aynı zamanda ligin gol kralı. Bugünkü maçta da Karl Bakus'un ilk şampiyonluğu için katkı sağlayacak.
Matador vuruşu.
Vay! Vuruşu G G O futbol vuruşlarına çok benziyor.
Hey, neler oluyor? Carl birden yaşlandı.
Uluslararası G G O turnuvasından haberlerle devam ediyoruz. Anlatılanlara göre İspanyol Toro'nun bir G G O oyuncusu yakın zamanda kaybolmuş. Toro'nun direktörleriyle iletişime geçemediğimiz için bu söylentiyi teyit edemedik. Uluslararası G G O turnuvasının maçlarıyla devam ediyoruz. Oynanan maçların ardından turnuvanın son on altısı da kesinleşti. Bu takımlardan biri Portekizli Poison. D grubunda Ukrayna'dan Cruise Missile ve Amerika'dan Grand Canyon'da dahil üç maçlarını da kazandılar. Eleme turunda D grubu birincisi olarak C grubunun ikincisi Bayford'la karşılaşacaklar.
Hmm, el yapımı sosisli sandviç gibisi yok.
Timi gerçekten de idolümsün. Hep çok rahat ve do do dobrasın.
<laughs> Tabii ki. Dünyanın en iyi G G O direktörü olmasam da konu yemek olunca gerçek bir şampiyonum. Bunu unutma. Ama maalesef Barefoot'takiler kıymetimi bilmiyor. Çok yazık. Hmm.
<laughs> Barefoot'ta herkesin farklı yetenekleri var.
Aa, Enis, sen kekelemeden konuşabiliyor musun?
Barefoot'ta herkesin farklı yetenekleri var. Hepiniz kendi pozisyonunuzda uzmansınız.
Aa, kulağa küstahça gelse de hepimizin sahada güçlü yönleri var, doğru. Isaac ve Sean mesela G G O futbol dünyasının en iyi hücum savunma ikilisi. Carl da düşünmeden hareket etme huyunu yenerse harika olacak bence.
Carl çok mu düşüncesiz?
Tabii ki. Asla sakin kalamıyor. Hatta bazen ben bile durduramıyorum. Fransa'ya karşı oynadığımız ilk maçta Nükleus'a müdahale etmesine neden olan da bu pervasızlığıydı. Ah, Carl biraz düşüncesiz olsa da hücumda çok iyi bir arkadaş. Üstelik artık muhteşem bir vuruş hareketi de öğrendi.
Titan'ın savunması da çok çok iyi.
Titan savunmada çok iyi ama ben açıkçası Titan için özel bir vuruş geliştirmek istiyorum. Bazen kriz anlarında takım için gol atabilmek, sürekli savunmada kalmamak istiyorum.
E, Neden bir şut geliştirmiyorsun o zaman?
İyi de Titan savunmacı. Savunmacılar şut geliştirebiliyor mu?
Merak etme, başarabilirsin Timmy.
Saat çok geç oldu. Nerede kaldı bu Timmy?
Timmy böyle geç kalamaz. Timmy'nin takım arkadaşlarına karşı bu profesyonellik dışı davranışı nedeniyle yaptırım uygulanacak.
Yaptırım ne peki?
Sosisli sandviç yasağı.
Çok ağır bir yaptırım.
Affedersiniz, geciktim biraz.
Çok geciktin.
Ee, be, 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 benim hatam. Timmy'yi sosisli sandviç yapmaya gö götürdüm.
Hiçbir mazeretini kabul etmiyoruz. Gerçek bir yaptırım uygulamanın zamanı geldi. Bundan sonra maç başlamadan önce her türlü sosisli sandviçten uzak kalacaksın.
Hayır, olamaz.
Timmy, sakin ol.
<clears throat> Timmy, sosisli sandviç istiyorsan toplantıya katılman gerekiyor. Strateji konuşmadan önce önemli bir şey söyleyeceğim. Portekiz'in takım bilgilerine göre yalnızca tek bir as direktörleri ama dokuz tane yedek direktörleri bulunuyor.
Dokuz direktör mü?
Biraz abartmamışlar mı sence?
Birlikte oynamıyorlar. Her maç baş direktör Louis'in yanında başka bir yedek direktör oynuyor.
Her maçta farklı bir direktör mü? Neden?
Henüz onu çözemedim. Ancak çok belirgin bir stratejileri var.
<laughs> Grand Canyon'lı oyuncu donup kaldı. Ne yapacağını bilemiyor üstelik.
Tüh. Aslında farklı kademelerde oynadıkları için böyle oluyor. Sen futboldan hiç anlamıyorsun Cat.
Ama Grand Canyon ilk maçta çok iyi oynamıştı. Bu maçta neden potansiyellerine ulaşamıyorlar? Poison'ın adam adama markajı yüzünden alan mı bulamıyorlar?
Bu Poison'ın özel dizilişlerinden zehirli yılan dizilişi. Maç boyunca rakiplerine baskı uygulayarak oynamalarına müsaade etmiyorlar.
Bir şekilde topu almanın yolunu bulmamız gerek.
Ah, Sean muhteşem. Hepsini çözmenin yolunu bulmuş olsa gerek.
Ha? E, e, hmm.
Henüz onlara karşı tam bir strateji oluşturamadım.
Ha?
Sean'ı çok fazla çalıştırıyorsunuz. Bütün baskıyı onun üstlenmesi gerekiyor.
Hey, üstünde baskı uygulayan tek kişi sensin.
Ee, zehirli yılan dizilişi dışında bir de özel yılan vuruşu isimli bir hareketleri var.
Özel, Özel yılan, yılan vuruşu.
Aa!
Ha, sadece hızlı olmakla kalmıyor, yarı yolda şutun açısı da değişiyor. İstikameti birden kayıyor.
Evet, anlıyorum. İki oyuncu birden vurduğu için öyle.
İyi de öndeki topa dokunmuyor bile.
Vakum yüzünden oluyor.
Ne?
Öndeki ve arkadaki oyuncular aynı anda şut çekiyor. Arkadaki oyuncu topa vururken öndeki de vuruşuyla topun etrafındaki hava akımını değiştirip geçici bir vakum oluşturuyor. Top vakumun içine girince hava sürtünmesi olmadığı için hızlanıyor. İstikameti de değişmiş oluyor.
Yani o vakumu mu bozmamız gerekiyor?
Hı hı.
Olamaz. Ne yapacağız peki?
Ha? Hmm. Ee, e, be- benim bir, bir, bir fikrim var ama e, bo- bo- boş verin.
Ee, e,
Yapma şöyle, güven kendine, hadi anlat.
E- Eğer bir oyuncu aralarına ge- ge- geçip şut çekecekleri anda topun vakuma girmesine engel olursa...
Haklısın. Şutun zamanlamasını çözdükten sonra işe yarayabilir.
Hmm. Evet, bence de öyle. Doğru zamanda araya girmeyi başarırsak şutu da bozabiliriz. Isaac, Sean, ne diyorsunuz?
Şu ana kadar gördüklerimize bakılırsa denemeye değer.
Hmm.
Enis harikasın. Beni sosisli sandviç yapmaya götürdün. Şimdi de Poison'a karşı müthiş bir fikir sundun. Barefoot'un kıymetli bir dostusun sen.
Ee, öyle deme lütfen. Bir, bir, bir taraftar olarak üzerime düşeni yapıyorum.
Ama zehirli yılan dizilişine karşı bir şey bulamadık hala.
Haklısın. Bu gece uyumayıp hep birlikte bir yöntem geliştirmek zorundayız, tamam mı?
Şaka mı yapıyorsun? Enis sen muhteşemsin. Zehirli yılan dizilişine karşı bir önerin var mı?
Ee, ba- ba- başka fikirlerim de var aslında.
Hadi anlat bize.
He- hedefimiz birebir markajı kırmak olduğuna göre net bir plan kurana kadar şaşırtmaca antrenmanı yapabilirsiniz.
Daha somut bir plan geliştirene kadar denemeye değer.
Hı hı.
Hı hı.
Yardımın için teşekkürler dostum.
<laughs> Dostum mu? <laughs>
Zehirli yılan dizilişi simülasyonuna karşı şaşırtmaca antrenmanı yapacağız.
İki takıma ayrılacağız. Önce Meat, Swift ve Shield antrenman formasıyla Poison oyuncularının yerini alacak. Nucleus, Satellite ve Titan'a yakın markaj yapacaklar.
Antrenman başlıyor.
Mid, Nükleus'tan uzaklaşma.
Ha? Ne?
Durun! Patlayıcı sprintler Poison'ın markajını kırmak için çok önemli. Burada Swift'i bile geçemiyorsan Poison'ı asla geçemezsin demektir.
Haklısın. Herkesin patlayıcı hareketlere çalışması gerekiyor. Top çalma pozisyonu alın.
Hmm.
Bastır Swift, başarabilirsin. Ne yapıyorsun Swift?
Aa.
Ne?
Anladım. Bu hareketler sayesinde topu alırken rakibi de geçmiş oluyor. Geleneksel şaşırtmacadan çok daha iyi.
Topu rakibi şaşırtmaca için eğildiği anda takla atarak çalıyor. Hem rakibi ekarte ediyor hem de topu alıyor. Bu hareketle zehirli yılan dizilişinin adam adama markajından kurtulabiliriz.
Swift nispeten hafif ve çok çevik olduğu için tek ayakla o kadar yükseğe sıçrayabiliyor. İşin özü Barefoot bu maçta Swift Satellite'ın yerinde oynayacak. Çok heyecanlı bir maç bizi bekliyor çocuklar.
Ah, Swift gerçekten müthiş bir şey başardı. Uf. Muhteşem oynadın Swift. Hareketin ayağa kalkıp dönen bir sazana benziyor. Adı dikey sazan dönüşü olsun.
Yani Swift dikey sazan dönüşüyle markajdan kurtulabiliyor mu?
Hmm, evet öyle. Swift kurtulunca diğerleri de kurtulabilecek.
Arkadaşlar, hepimizin şut isabetini geliştirmesi gerekiyor. Fırsatı yakalayınca kontratağa çıkabilmeliyiz.
Buna çalışalım o zaman. Titan savunmacı olsa da antrenmana katılmalı.
E, tabii.
Titan'ın yapmasına gerek var mı? Savunmacı sonuçta. Bu kadar çok şey istememeliyiz.
Çek şutunu Titan, hadi.
Ya!
Ha? Ha?
Titan sonuçta bir savunmacı. Çok zorlamamak gerek.
<laughs> Timmy'nin sakarlığı Titan'a da geçmiş olsa gerek. Tam bir tosbağa gibi. <laughs>
Timmy, burada mısın? Timmy, beni neden görmek istedin? A- acil mi?
Enis dün Titan şut antrenmanında yirmi şuttan yalnızca üçünü gole çevirebildi.
E, Acele etme. E, Sporda baba başarılı olmak için çok antrenman ve ç- çalışma gerekir.
Ama maç yaklaşıyor, daha fazla bekleyemem. İmza şut geliştirmem lazım.
Pekala. Titan'ın yeni bir hareket geliştirmesine yardım etmek için bu, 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 bugün seninle kalacağım.
Ee,
<laughs>
Bir Hadi.
Evet. Harika.
Hadi. Yapabilirsiniz.
Bravo. Evet.
Kazanacaksınız. Şampiyon.
Harikasınız.
Sizinle gurur duyuyoruz. Harikasın Barefoot.
Şampiyonlar. Bir numara.
Uluslararası G G O turnuvasının sabırsızlıkla beklenen ikinci turu nihayet başlıyor. Bugünün yıldızları Portekiz'den Poison ve Çin'den Barefoot. Bu aşamaya D grubunun birincisi ve C grubunun ikincisi olarak geldiler. Ne maç olacak ama. Nihayet son on altıya geldik. Turnuva bundan sonra tek maçlı eleme usulü devam edecek. Kazanan bir sonraki tura çıkarken kaybedense Almanya'da sadece taraftar olarak tribünde yerini alacak.
Bastır Barefoot! Hadi Barefoot! Bastır Barefoot!
Hadi!
Ah, bugün bir tuhaflık var. Sanki alan daha da büyükmüş gibi.
Çünkü Barefoot'un tezahüratları on altıncı turda daha da arttı. Daha çok bağırıp öne çıkmamız gerekiyor. Hadi!
Haklısın. Bugün yüz kişilik bağırmamız gerek.
Bastır Barefoot!
Hadi Barefoot!
Hadi
Bastır Barefoot! Hadi Barefoot!
Hadi! Bastır Barefoot!
Bir dakika. Sanki bir eksiğimiz varmış gibi.
Ha? Haklısın. Enis nerede?
Evet. Hasta falan mı acaba?
Ablanız olarak başına bir şey geldi mi öğrenmem gerek. Arayıp sorayım bakalım o iyi miymiş? Nerede acaba? Ha?
Haydi şimdi takımlarımızı sahaya davet edelim. Portekiz'den Poison ve Çin'den Barefoot.
Ha?
Göster kendini.
<laughs> Nihayet ben de oynayabileceğim.
Ne?
Hmm.
Yok, Yok artık. Nasıl olur?
En iyisi.
<laughs>
Sürpriz takım bunlar demek. Ağlaya ağlaya evlerine dönsünler artık.
Thorn Smith'in hızlı driplingi kullanacağını biliyormuş gibi oynuyor.
Nükleus, öne çıkıp özel yılan vuruşunun vakumunu boz.
Sen mi? Rüyanda görürsün. Zehirli yılan formasyonunu kurun. Şimdi vurun.
Nükleus.